Alışığız. Yani onun için bir zorluk çekeceğimizi zannetmiyorum. Tabii ki de zor maç. Rakibimize de saygı duyuyoruz. Ama dediğim gibi biz kendi planları olan bir takımız, iyi bir takımız. Yarın sahada bunu uygulayıp 3 puan almak istiyoruz.
Çağlar için başka soru? Yoksa Çağlar teşekkür ediyoruz. Sana antrenman için hazırlanabiliriz.
Ne taraftan?
Şu taraftan gelebiliriz. Hocamızla devam edeceğiz. Hocam karşılaşmayla ilgili bir ön değerlendirme rica ederim. Sonra sorulara geçelim. Buyurun.
Herkese iyi günler diliyorum. Buraya Olympiakos takımının gücünü biliyoruz. Yunanistan Ligi'nde, Yunan futbolunda çok önemli bir yeri olan bir takım. Köklü bir kulüp, köklü bir camia takımı, ateşli bir taraftarı olduğunu da biliyoruz. Sonuçta bu iki aşamalı bir maç. İlk maçta yarınki bizim planlarımız içerisinde rakibimizin yapmış olduğumuz analizlerde güçlü yönlerini biliyoruz. Biz de buna göre kendi güçlü yönlerimizi rakibe yarın burada hissettirerek avantajlı bir skorla İstanbul'a dönmek istiyoruz. Orada da kendi taraftarlarımızın önünde iyi mücadele edip, iyi futbol oynayarak bu turu geçmek istiyoruz.
Ahmet Bey.
Ahmet Selim Kul Habertürk. Hocam, Olympiakos bir önceki turda ilginç bir eşleşme çıkardı. Önce yenildi, farklı yenildi, ardından deplasmanda çok farklı bir sonuç aldı. Sizce o maçta ilk ikinci maç mı daha büyük sürprizdi, ilk maçtaki sonuç mu daha büyük sürprizdi? Nasıl analiz ettiniz o eşleşmeyi?
Bence yapmış olduğumuz analize göre ilk maçtaki alınan sonuç bence bize birazcık sürpriz geldi. İkinci maçta daha dengeli oynadılar. Daha Olympiakos takımı kendi gücünü rakibe hissettirerek orada istediğini aldı gibi düşünüyoruz.
Başka soru? Buyurun Deniz Hanım.
A-Spor'dan Deniz Tatar. Hocam başarılar yarın için. Umarım bayram tadında bir sonuç olur. Olympiakos son iki maçtır çift santrfor oynuyor. 4-4-2 oynuyor. Siz Süper Lig'de çok denk gelmediniz. Yani Süper Lig'de çok görmüyoruz. Buna göre bir rota çizecek misiniz? Sizce yarın da çift santrfor oynar mı? Ne düşünüyorsunuz?
Rakibimizin tek santrafor, çift santrafor oyunun gidişatına göre, skora göre, zamana göre nasıl bir oyun planları içerisinde olduğunu biz gayet iyi biliyoruz yapmış olduğumuz analizlerde. Eğer çift santrafor oynarsa biz ona göre zaten oyun planımız hazır. Tekli oynarlarsa da ona göre bizim kendi planlarımız hazır. Onların yarın tabii ki ne yapacağı önemli ama bizim de ne yapacağımız onlara karşı önemli. Onun için bizim her türlü rakibe göre planlarımız hazır.
Oğuzhan Bey. Mikrofonu uzatabilirsin.
Oğuzhan Bilgiç, Anadolu Ajansı. Hocam bir önceki turda Belçika ekibiyle eşleştiniz. Güçlü bir rakipti. İlk maç deplasmandaydı ve biraz rahat diyebileceğimiz de bir skor anlamında iyi bir sonuç alınmıştı. Son oynadığınız Adana Demirspor maçında da bugün oyun gücümüzü gösterdik demiştiniz. O günden bugüne kadar da takım iyi bir dinlenme durumu yaşadı. Bu aradaki zamanın yarınki maça nasıl etki edeceğini düşünüyorsunuz ve aynı futbolu görür müyüz?
Sonuçta biz her zaman maç maç rakiplerimize göre hazırlanıyoruz. Her maçın hikayesi başkadır. Adana Demirspor'un maçı, lig maçı kendi evimizdeki hikayesi başka. Yarınki rakibimizin hikayesi başka. Biz bunu oyuncularımızla yapmış olduğumuz antrenmanlarla çalıştık, hazırlandık. Yarınki maçta da biz Fenerbahçe'ye yakışır bir şekilde iyi mücadele ederek buradan iyi bir sonuçla ayrılmayı düşünüyoruz.
Ahmet Bey.
Hocam tarihi bir protesto gerçekleştirdi takım. Süper Kupa'da 19 takımı çıktı ve sahadan çekildi. İlginç olaylar yaşıyoruz. Türk futbolu ilginç bir dönemden geçiyor. Takıma bunların yansıması nasıl oldu? Yarın ne göreceğiz sahada? Bu anlamda takımın durumunu merak ediyorum.
Bizim yaşadıklarımız lig maçlarında, kupa maçlarında olsun Türkiye'de her şey ortada, açık ve net bir şekilde. Haklılığımızı kamuoyuna gösterebilmek için bir kulübümüz tarafından bu bir tepkiydi. Yapmış olduğumuz bu hamleyle kulübümüzün bu tepkinin karşılık bulduğunu düşünüyorum. Bazı şeylerin Türkiye'de, Türk ülke futbolunda değişmesini istiyorsak bazı kurumların da herkesin kendisine göre bir değerlendirme yapmasını bekliyoruz. Bu değerlendirmeler sonucunda her şeyin bence bundan sonra daha iyi olabileceğini düşünüyoruz ve inanıyoruz. Sonuçta biz işimize bakıyoruz. Sahanın içinde kaldık. Sahanın içinde kalmaya devam edeceğiz. Yarınki maçla ilgili biz hazırlıklarımızı bitirdik. Dediğim gibi buradan da iyi mücadele ederek istediğimiz sonuçla İstanbul'a avantajlı bir şekilde dönmek istiyoruz.
Başka soru? Any question from the Greek journalists? No. O zaman teşekkür ediyoruz.
Peki.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.